Hello, bugün Estee Lauder Double Wear Concealer'ını deniyoruz ve yargılıyoruz. Şu şekilde gayet büyük bir aplikatörü var. Öncelikle buradaki göz altıma hiçbir şey uygulamadan sadece kapatıcı uygulayacağız. Hatta altına nemlendirici bir krem sürüp üzerine kapatıcı uygulayacağız. Ve fırçayla uygulayın diyorlardı. Nascita'nın profesyonel serisinden kapatıcı fırçasıyla uygulayacağım. Evet, ürün gerçekten kuru bu arada. Şu an ürün kuru olduğu için sanki nemli bir süngerle uygulamak daha mantıklı olur gibi geldi. Aşırı derecede hızlı bir şekilde sabitlendi ürün maalesef ki. İlk bakışta size çok pürüzsüz gözüküyor ve bembeyaz gözüküyor. Gerçekten aşırı aydınlık ve gördüğünüz gibi iki gözüm arasında devasa bir fark var gibi gözüküyor. Ama bu tarafa da sürüp ikisinin yakın çekimine bakacağız. Gerçekten de öyle mi? Şöyle bir pinçik aldım. Göz kremimden süreceğim. Bu göz kremini de çok beğeniyorum. Şimdi çok korkarak uygulayacağım ama burnumu silmekten kızaran noktalarına da geçeceğim bu ürünü. Ama bence yüze geçmek için hiç uygun değil. Çünkü hızlıca fırçayla dağıtacağım. Yani o kadar yoğun ki ürün aslında ben ürünü dağıtamıyorum. Ürün olduğu yere sabitleniyor gibi geliyor bana yani. Ürünü yayamıyorum. Bu taraftaki kızarıklığımı ben hala belirgin bir şekilde görüyorum. Nemlendirici krem uygulamadan sürdüğüm taraf bu şekilde. Nemlendirici uygulayıp sürdüğüm tarafın daha tabii ki nemli olduğunu hissediyorum. Ama maalesef yüz bölgemdeki kızarıklıkları benim beklentimden çok daha az kapattı. Şimdi buraya ikinci katı geçeceğim. Evet, şu an ürünün çok daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Pudrayla sabitlenince ve bence yoğun sürülünce gayet güzel ve taş gibi bir görüntü veriyor. Ama maalesef ki şu fikrim değişmedi. Yüzümün gözaltı hariç bölgelerine kesinlikle uygulamam. Şu an birazcık beyaz gözüküyor olabilirim. Özellikle pudranın da etkisiyle herhangi bir bronzer uygulaması yapmadım yüzüme. Bundan dolayı yargılama kısmına da gelirsek bence parasını hak etmiyor. <laughs> Üzülerek söylüyorum ki maalesef çok daha uygun fiyatlı ve çok daha mükemmel duran ürünler var. Hatta hemen bir tanesiyle kıyaslarım bile burada yani. Kesinlikle çok daha ucuz muadillerini ben size kıyaslayıp video yapacağım. Merak etmeyin, beni takip etmeyi unutmayın.